Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vegas oynuyoruz. Evet, hemen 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 açıl. Bugün sizlerle ne yapacağız? Onu da bilmiyorum ya. Bir görev yapalım artık. Ben görev değil, sizlerle birlikte bir askeri üstten helikopter çalmaya çalışacağız. Evet. Duy- duyduk duymadık demeyin. Askeri üstten helikopter çalacağız. Nasıl mı? Şimdi göreceksiniz. Evet. İlk önce arkadaşlar bir araba alıyorsunuz. Hıp hızlı bir giden araba al- alacağız. Şurada şey var. Neydi ona? Her neyse bir arabaya biniyoruz. Şu araba işte. O arabayı biliyordum da unuttum ben. Şu radyoyu hemen kısıyoruz. Allah Allah. Ben şuradan hemen haritadan işleyeyim onu. Evet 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 evet. Şurayı da askeri üst. Hemen takip ede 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 de gideceğiz. Hemen şuradan dönüyoruz. Ya burayı sevmiyorum ben. Buradan dönmek istemiyorum. Ara sokak. Hemen şuradan gidiyoruz. Şuradan bir drift dermişim. Adama çarpıyorduk. Hayatta kaldı. Çekil çekil çekil. Mustang ha. Şimdi aklıma geldi. Evet, döndük hemen. Hemen şöyle diyeyim. Yüzlemesine gidiyorum. Çekilin lan diyorum lan. Evet, şöyle hemen basıyoruz. Şurada dönüş olacak sanırım. Sen çekilsene. <gasps> Adam uçtu. Ciddiyim, adam çok pis uçtu. Evet, şöyle yavaşça gelelim. Hazır mıyız arkadaşlar? Gidiyoruz. bir, iki, üç. Hadi gidiyoruz. Hemen hemen nerede helikopter? Helikopter yok mu? Nasıl yok? Ya bölümümde nasıl olmaz? Ne edeceğiz şimdi? Helikopter onlar bizden önce aldı. Gebereceğiz arkadaşlar. Öldük biz. Bittik. Hemen şuradan sağ sol yap, sağ sol. Çık hemen şuradan.
Bok kaçırırız biz tabii eğer. Ya, imkansız. Tankları atlatabilirsek şuradan hemen basarız. Zaten karşımıza bir helikopter çıktı. Bir attım parçalanırız. O şeye bizi isabet etmemesi lazım. Ha, şehre de girdik. Tam oldu gari, hadi. Helikopter terslemeymiş. Ama gel geliyordu ya, hayır. Araba acele etmelisin ama. Böyle gidersen olmaz. Çok pis. Özür dilerim arkadaşlar. Orada helikopter olması lazımdı. Ciddiyim, orada olması lazımdı. E işte böyleymiş. Kader. Ben kaçmayı düşünüyorum ama siz ne düşünüyorsanız. Aha bir tane daha. Şöyle onu da gözükmeden basayım ben. Ha gitti zaten. İnecek misin sen? Dur, ben buradan çıkamıyor mu? Çıktık. Hı, burayı da atlattık. Çıkış yolu olması lazım ya. Neyse, o helikopteri alamadık. Hadi gene deneyelim. Helikopter almaya. Ama çok zor kaçtık. Kolay kaçtık aslında. Her sabah oldu. Hadi gidiyoruz. Şu helikopter sesinden bıktım. Lanet olsun.
Oh be, ses kısıldı. Hadi gene alacağız. Hadi bu sefer alacağız arkadaşlar. Bu sefer alacağız. Şu biraz amaları çok zor alıyorum ben ya. Şu askeri üstteki özellik. Hani içeri birisi girerken yavaşlasın da girsin diyor isti- istiyor. Yavaşlayarak gir diyor. Hadi inşallah. Heh, geldi. Şöyle arabadan hemen atlıyoruz. Hemen uçağımıza biniyoruz. Ay pardon, helikoptere. Şunu ka- kapatıyoruz. Ve şöyle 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 ateş ediyoruz. Evet, çok güzel arkadaşlar. Benim taktiğime uymak istiyorsanız abone olun. Ben size söyledim. Siz de bana abone olun isterseniz. İşte arkadaşlar helikopter müthiş güzel. Ben bunu kaç defa aldım. Bir bölümlükte sizler, sizlerle çekmek istedim. Evet, biraz üç iki dakikada gezek. Heyecanınızı alalım. Şurada bir tane daha var. Hadi onunla selamun aleyküm diyek. Kardeş ne yapıyorsun? Koncak o. Gonca mı sen? Kondu lan. Niye kondu bu? Selamun aleyküm. Ana sataştık şimdi ona. Göremez ki. Gitti. Sataştık. Sen aç şey. Ama ara, var ya helikopter manyak güzel. Helikopter özelliği mükemmel arkadaşlar ama biraz da çok zor. Hani kullanması, şuraya şöyle basarken ben her zaman düşüyorum. Bazen hani yanıma düşüveriyor helikopterim. Düş. Valla çok az fark vardı. Yoksa helikopter gidiyordu şu an. Neyse ben buradan gideyim. Şimdi düşeceğim düşeceğim. Üzüleceğiniz. Beğenmeyeceğiniz. İşte video çekilirse böyle çekilir.
Böyle aksiyonlu olsun diye ben size hemen bir çekeyim dedim. Her bölüm on dakikalık arkadaşlar. yirmi bölüm çekeceğiz. Onu da söylemiştim bir kere. Neden yirmi bölüm? Çünkü arkadaşlar oyunu bitirmemek istiyorum. Zaten oyun bitmiyor. Hiç bitmiyor. Bitesi de yok. Zaten patlayacağız şimdi konuşurken. İşte bu, bu şeylerde gidin. Alçaklarda gidin. Adamları böyle füzelerle alçaklardan indirin. Mesela nişan al sana bir tane pat. Sana da bir tane pat. Hemen şu yarı şeyini alalım. Seni öldürmek istemiyorum. Neyse öldürek. İçinden bir şey çıkar. Senin yara bandı çıkmıştı zaten. Sağlık paketiymiş. Ben sana inanmıyorum. Ben hemen helikopterim şöyle kapıları da açık duruyor. Çok ciks. Çelik gerek. Kim o çarpan bana? Hangi şehir? O şimdi polisler satar. Zaten atlatırız. Ben onları pert geçirtirim. Nerede onlar? Şurada. Hemen gidebilir miyiz? Gidemeyiz. Aha şurada. Boom. Adamlar çok güzel patlıyor. Yemin ederim ki arkadaşlar almanızı tavsiye ederim. Evet, bugünlük de bu kadar olsun artık. Arkadaşlar çok beğendiniz. Umarım çok beğenmişsinizdir. Bir dakika, şu helikopteri de ben hemen şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, yirmi bölüm sonra Batman çekeceğiz. Onu da söyleyeyim. Hoşça kalın.